Merhaba Oğlak Burçları ve yükselen Oğlaklar, hoş geldiniz. Bu videoda dört Şubat ve on Şubat haftasını konuşacağız. Şimdi zaten haftaya direkt bir Kova'daki yeni ayla giriş yapıyoruz. Bu sizin yeteneklerinizle ilgili konuları, parasal konularınızı ve geçmişten getirdiğiniz bazı olaylar varsa kafanızı kurcalayan, yani parayı nasıl yettireceğim ya bu yeteneklerim var bununla ilgili ne yapsam gibi konular varsa bu yeni ayla ilgili bunlarda kökleşmiş bir konuda karar vereceksiniz muhtemelen veya onu daha da köklendirmek isteyeceksiniz. Bunu çok akılcıl, soğuk bir şekilde, net bir şekilde karar vereceksiniz. Yani çok duygularınız işin içinde olmayacak. Daha çok karar aşaması bilinçaltınızdan gelen inanç sisteminizle belki size bu kararları verdirtecek. Ve bunu da insanlara ben böyle bir karar verdim arkadaşım ve bunu da e, yapacağım diye gideceksiniz. Hani böyle bir acaba yapsam mı, bir fikir alsam mı? Yani fikir alsanız da kendiniz zaten bunu çoktan karar vermiş olacaksınız. Zaten tam da oğlaklara göre <laughs> bir konu bu. Ee, dediğim gibi duygular çok fazla yoğun olmayabilir ve soğuk bir hava esecektir. Ve burada daha orijinal, marjinal bir şeyler bulma isteği içerisindesiniz aslında. Ve Venüs de Oğlak'a giriyor. Bu dört Şubat'la bir Mart arasında Venüs Oğlak'ta biraz ilişkiler anlamında yoğunlaşmak olabilir. Kendinize bakım yapabilirsiniz, kendinizle ilgilenebilirsiniz veya sevdiğiniz insanlarla zaman geçirebilirsiniz. Çevresel koşullarınıza daha güzelliklerin, sanatın olduğu konular olabilir. Kadınların olduğu konular olabilir. Parayı kendime nasıl daha rahat çekebilirim diye böyle bir düşünebilirsiniz. Yani kısacası bu süreçte kendinizle ilgileneceksiniz. İlişkileriniz artabilir, kalbi boş bir oğlaksanız hayatınıza birisi girebilir. Ama bunların her hepsi oğlakta olduğu için bir ciddiyet, bir sorumluluk, bir e, kurgu halinde, bir planlama halinde olacaktır. Öyle boş beleş rahat rahat olmayacaktır tabii ki de. Ve e, maddi bütçeleme yapabilirsiniz. Maddi anlamda bütçenizi bir e, şöyle bir planlama içinde e, geçirebilirsiniz aslında ve burada e, belli bir korkuyu da içinde barındırabilir. Çok korkunun içine düşmezseniz size bir e, destek de olacaktır aslında bu konu. Ve bu yeni ayın e, dediğim gibi desteği de sizin bilinçaltınızdan, inançlarınızdan da gelecektir. Dedikten sonra belli bir sorumluluk kapasitesi olacaktır bu hafta. Ama bu sorumluluğu yaparken sanki siz e, hayallerinizden de destek alacaksınız. Veya hayal kurduğunuz bir şeyi de başlatmak, sorumluluk almak ve adım atmakla birlikte bir match yaparsanız işler daha rayında, olası bir şekilde, rahat bir şekilde ilerleyecektir.
Şimdi sekiz dokuz onun da e, istediğiniz böyle bir e, evle ilgili konularda bir mücadele konusu var aslında. E, sizin evde çok anlaşılmadığınızı düşünebilirsiniz. Daha çok e, yükselebilirsiniz. Bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Duygularınızla, yani daha, duygularınızı böyle çok açık açık ifade edebilirsiniz ve yükselebilirsiniz. Tabii bunlar belirli bir kavgaya da neden olabilir. İçinde kardeşler, ticari konular, teknik konular, artık ne ararsanız Merkür'le ilgili her şey var. Ve sekiz dokuzunda özellikle dikkat edin, böyle çok yükselebil-, yükselmeyin. Mars da, şey, Mars ve Uranüs de Ay ile birleşecek. Duygularınızı açık seçik ortaya koyarsınız. Aslında çok da ve koyarken de karşınızdaki taraf, karşınızdakiler tarafından, aile bireyleri tarafından çok anlaşılmadığınızı düşünürseniz olaylar böyle çığırından <laughs> çıkabilir. Biraz tartışmalara neden olabilir. O yüzden sakin, rahat, relax, şöyle bir derin nefes alarak başlayın konuşmalarınıza. Babanızla ilgili konular olabilir bu sizi yükselten konular. Ve iş yaşamıyla ilgili de olabilir tabii ki de. Aldığınız kararlar, yaptığınız şeyler, bu yükselmeler iş yaşamınızı da etkileyebilir. Bu yüzden sakin olun. Biraz da hafta sonuna denk geldiği için hani daha da evde olabileceği gibi ama işle ilgili şeyler de harmanlanabilir. Şimdi e, onun da Merkür balığa giriyor. on Şubat'la on yedi Nisan arasında Merkür balıkta seyredecek. Ve sizin tabii daha yoğun olarak konuşma veya iletişimle ilgili konularınızı da çok etkileyecek. Bir de üzerine orada dört Mart'la yirmi dokuz Mart arasında da retro olacak. Bunları konuşuyor olacağız zaten önümüzdeki haftalarda. Ama iletişim konusunda biraz sıkıntılar özellikle retro olurken olabilir. Şimdi Mars Uranüs'e doğru gidiyor. Yani evle ilgili konularda gerçekten istediğinizi elde etmek için büyük bir konsantrasyon sahibisiniz ve onu alıp hayatınıza getirmek isteyeceksiniz. Yapabilirsiniz tabii ki, her şey mümkün. Yalnız sakin olun. Kendinizi paraladığınız zaman daha çok siz üzüleceksiniz. Bunu unutmayın. Daha büyük bir konsantrasyonunuz var evle ilgili. Belki ev almışsınızdır. Evle ilgili güzelleştirmek istiyorsunuzdur. Yani işin içerisinde artık ne varsa o konsantrasyonunuz yüksek olacak bu dönemde. Sadece enerjinizi doğru kullanın diyorum. Ee, bu arada sosyal medya hesaplarımı da hatırlatmak isterim. Astrologsitare olarak Twitter ve e, Instagram'dan beni arattırıp takibe başlayabilirsiniz. Orada da size küçük küçük püf noktaları veriyorum gün içerisinde. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta olsun. Kocaman öpüyorum hepinizi. Bay bay.